Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Grand Battle Royale oynuyoruz. İkinci bölümümüz bu. Şimdi oyun yükleniyor. Daha geçen beşinci olmuştuk. Bugün birinci olmayı planlıyoruz. İlk üçe kalsak güzel olur. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Oyunun yakında iki bin yirmi iki hali çıkacak. Güzel olacak bence. Bakalım. Benim oyunda tek sevmediğim şey e, adama doğrulttuğun anda sıkıyor. Bence kendimizin sıkması daha güzel olurdu. Adama geldiği anda sıkıyor. Ama şey güzel olmuş, arkadaş ekleme yeri. Böyle arkadaşının üstüne gidiyorsun bir tane adamın. Sonra basıyorsun, arkadaşlık isteği atıyor. Acayip iyi olmuş arkadaşlar. Şimdi ben çok konuşmayayım. Hemen geçelim. Arkadaşlarla da oynanılıyor bu. Bakalım. Battle Royale. Oyun acayip kasıyor. Bence oyun acayip iyi. Yani acayip iyi demesem de iyidir. Arkadaşlar bu arada Call of Duty, Call of Duty Mobile'ın ikinci bölümü gelecek. Haberiniz olsun. Çok güzel olacak Call of Duty Mobile'ın ikinci bölümü de. Şey açmayı planlıyorum. yedinci seviye olup. O da büyük ihtimalle bir dahaki gün gelecek. Bu video atıldıktan bir gün sonra gelecek. Haberiniz olsun. Çok iyi. Hadi açılsın. Açılmadı bu da be. Şunu şöyle geri alalım. Geldik. Tam geldiğimiz anda oyun başladı. Şimdi ben tek adamın olmadığı yerlere atlamak istiyorum. Haritaya bakıyorum. Sarılık varsa güzel. Şimdi alanın tam ortasına atlayacağım. Şu iyi aslında, oraya atlamayı planlıyorum. Çünkü adam atlamışsa oraya atlayacağım. Şurada bir tane hile var. Ölme. Buraya gidelim. Buraya gidelim. Burada kimsenin bir yeri var. Buradan alalım böyle. İnternetim yavaş gidiyor. Takipteyim şu anda zaten. Aa, ben alanın çok dışına gitmişim. Şu anda çok az kişi kalmış. on kişi kaldık. Ölmeyelim mi? Bu oyunda ölmemeye çalışacağım. Aa, A K buldum. A K bir de pompalı. Hı.
İç bakış yaptım sizin için. Böyle daha güzel oluyor bence. Girmedim. Şimdi benim alan, alanın içine gitmem gerek. Dikkatli olmalıyım. beş kişi kalmış. Benim her an adam çıkabilir mi? Burada çok çıkacağını zannetmiyorum. Ama yine aa, çıktı. Gördüm orada adam. Adam gördüm daha önce orada. Dikkatli oluyorum. Çünkü adam vardı. Şuradan adam geçti. Belki beni önüne hala yaşıyor adam. Öldüm ya. Nasıl? Öldüm, yine öldüm. Benim silahlarım mı güçsüz anlamıyorum. Galiba benim silahlarım güçsüz. Çıkacağım. Yanında silah geliştirme yeri var. Ben oradan silahlarımı fullleyeceğim ya. Dur şuradan armory'den silahlarımı geliştireceğim direkt. Silahlarım acayip güçsüz. Bana şu anda şu çıkıyor. Silahlarım acayip güçsüz benim. Türkiye'mizi bulalım hemen. Tamam. Giriyorum yeniden. Silahlarım acayip güçsüzdü. Bir tane silah yükselttim çıkarsa tabii. Ya gıcıma gitti ya. Adam sıkıyor iki üç kere. Ben ölüyorum. Ben adamı tar diye tarıyorum, hiçbir şey. Birkaç saniye bekleyeceğiz. Bir saniye. Şuradan para çekelim A T M'den. Şifreme bakmayın arkadaşlar. Şu amcam <laughs> herkese istek gönder. İstek gönderdim, iki kişiye daha aldılar. Ha bak şu amca bizden. Şu şey olsun da arkadaşlar. Şuradaki binanın üstü acayip kalabalık oluyor. Buraya sakın atlamam ben. Güzel bir yer buldum. Kimse de burada Arkama bakacağım. Atlamayan varsa oraya atlayacağım. Bak şu yukarıda hiçbir şey olmuyor ve herkes oraya atlıyor. Bir iki herkes oraya atlıyor. Ve hiçbir şey yok orada. Şöyle silahlı bir atlayayım. Tekli vurdum. Çık. Gördüm. Adam nerede? Adamı görünmüyor. Aa, orada. Bir kişi öldüreyim bari ya. Boşa sıktım. Hı hı, şurada silahlar var. Şunları alalım. Hı. Bomba. Bomba aldım arkadaşlar. Şuraya. <laughs> Boşalttım bir şey. Ha şurada benim arkadaşım var bir tane. Çıkabiliyor muyum ben arkadaşıma bilmiyorum hiç. Tamam, sıkılıyor. Tamam, sıkılıyor. Arkadaşlarını sıkamıyorsun. Kulüp oluyor. Ben yanında takılıyorum onun. Allah. Allah. Bak adamın sıfır canı gitti ya. Nasıl iş bu? Kaçıyor adam da. Nerede? Arkaya geçmiş. Nerede? Öldürdüm. Sonunda bir adam öldürdüm. Bir adam öldü. Kaç kişi? Yedi kişi kaldı. Biri benim takım arkadaşım. Yok, ikisi de benim takım arkadaşım şu anda. Bomba var. Bombaları toplayacağım. Güzel oluyor.
Evet, bir kişi. Al şunları ya. Ha. Benim arkadaşım. Benim canım gözüküyor mu? Altta çok az canım var. Bir kilom var. <laughs> Çok az canım var. Şey bulmam gerek. Target. Hayır. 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 Bunu yapmayın, arkadaşımı öldürdüler. Arkadaşımı öldürmüşler. Öldüm mü? Bir şey oldu. Oyunum gitti. Ölmüşüm. Ah be. Ekrana bir şey oldu benim. Ha, siyah geri geldi. O adam mı öldürdü benim? Ya bitti ya. O adamı öldürseymişim biz kazanıyorduk. Bu. Ben bir de başka adam. Bir tane daha arkadaş olduğumuz. Bu işte Zaxto. Ya. <laughs> Play with players. Zaxto. Ah, katıldım. Daha az önceki Zaxto'ya katıldım. Zaxto nerede? Zaxto burada. Arkadaşım zaten. Şunlara istek atabilirsek atacağım. İstek şeyi gelsin atacağım arkadaşlar şey. Bakalım. Bu son el arkadaşlar. Bunda birinci olacağız. Daha az önce dördüncü olduk galiba. Yo, daha önce ikinci olduk. Takım olduğumuz için bir tane adam beni öldürdü. Aslında biz birinci olmuş oluyoruz. Takım üçüncü. Bizim takım kazandı. Aa, Kaptan Amerika, Venom. Cüce. Batman. Ben direkt atlayacağım ya. Oyunun son taraflarına atlayacağım yine aynı yerden. Arkadaşlarımın olduğu yere atlayacağım. Uzaktan biraz daha kolay oluyor. Birlikte olunca daha hızlı oluyor. Bakın bilmiyorum. Ha, atladım. Çok kalabalık yere atladı ya. Keşke atmasaydım. Acayip kalabalık. Her tarafı silah var. Ha, silah var. Çabuk çabuk silah al.
Silahımız var mı? Şimdi ben pusacağım bir yerlere. <laughs> Adamlar gelene kadar. Aa, Zax da öldürüldü. Zax da öldü. Haydi öl işte. Arkamda adam vardı. Bir şey çıktı bana. Ya ne oldu? Hiçbir şey çıkmadı bu adamdan. Mermi verir bari insan. Şuradan geçebilir miyim diye baktım. Aa, adam var. Bir cüce var orada bir tane. Bir cüce gördüm. Tamam. Dokuzuncu olamam. Yedi cüce sal gideyim. Sal gideyim oğlum. Sal alıyorum üstüme. Ne oldu? Öldüm. Sekizinci oldum. Bu adamlar güzel oynuyormuş ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bunun, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın, yorumlara yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.